Şimdi öbürü makineyi de çalıştırayım mı?
Ustasınız efendim.
1977 yılından beri tornacı olarak sanayide yetiştim. Tornacı olarak sürüyorum. Atakent'te 25 sene romok, tırmık, karık sapanı, döner merdiven, çatı bunları yapmaktayım. Ama ne yazık ki şehri çok iyi dedim, geldim, allanmışım. Yani şu anda gençlik yetişmediği için de allanmışız. Sanatımız ölme üzeri. Şu anda sanatkar yetiştiremiyoruz. Gücümüz yetmiyor. Bizim de yaşımız bittiği için bu yazın bırakmayı düşünüyorum. Şu anda kaynak işi yapıyorum, hırdavat yapıyorum, bileme yapıyorum, kesme yapıyorum, sap takma işleriyle uğraşıyorum. Eskiye göre çok düştü.
Neden?
Eskiden her yıl işlerimiz iş icabında ya bir arsa ya bir daire alıyorduk. Şimdi çok şükür karnımızı anca doyuruyoruz. Çiftçilik önceden çok iyiydi, verimliydi. Tütünümüz vardı, sanayimiz vardı, teknolojimiz vardı, kaynak işlerimiz boldu. Şu anda yani piyasa öldü. Çiftçiler tütün üretilmiyor, mısır üretilmiyor. Bol bol bizim yerli köyler yer satıyor, yiyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz. Gençliğin şu anda hiç sanata özentisi yok. Sanat para olacak, ekmek olacak, kimse bulamayacak. Ama ne yazık ki şu anda gençlik ölüyor, yetişen yoktur. Yetiştirmekte ustalar acizdir, yetiştirmiyor. Şu anda bize gelen çıraklar önce parayı soruyor, sanatı sormuyor. O yönden işi durdurmak zorunda kalıyoruz. Tornacılık mesleğinin geleceği bitti. Kaynakçılık az bir süre ayakta daha durabilir. Marangozluk, berberlik, doğalgaz, su bunlar daha üstün dereceye gidiyor. Evet.